Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 top açılımı yapacağız arkadaşlar. Ve bugün mükemmel toplarımız var. Ve başlayalım arkadaşlar. Temsilciye geliyorum. İlk olarak özele geliyorum arkadaşlar. Ve burada sizlerle birlikte Real Madrid topu açacağız. Ondan sonra bir tane Atletico Madrid topu açacağız. Bayern Münih topları açacağız ve Juventus topları açacağız arkadaşlar ve ayrıca burada bedava Dybala, bir tane siyah top ve bir tane de gümüş topumuz var ve hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar şuradan gümüş toplara bakalım. O gümüş toplarda bunlar mı çıkıyor arkadaşlar? Gümüş toplarda bunlar çıkabiliyor. Şuradan Messi var zaten arkadaşlar. Van Dijk olabilir. Van Dijk'i isterim. Ondan sonra yani Van Dijk işimize yarayabilir. Yani Lewandowski olabilir. Kaleci zaten var arkadaşlar. Belki Sergio Ramos olabilir. Kevin De Bruyne olabilir. Yani forvete pek ihtiyacım yok galiba arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk topumuz geliyor. Ücretsize bastım. Anlaşa bastım ve ilk topumuz geliyor arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz? Gidiyoruz. Değişik bir ülkeye gittik arkadaşlar. Kaleci geldi. Kaleci. Sarı top. Kaleci. Bakalım ne gelmiş arkadaşlar. Diego Alves gelmiş. Flamengo'dan gelmiş. İleri diyelim. İlk oyuncumuz Flamengo Alves oldu. İkinci sarı topumuzu açıyoruz. Ücretsiz dedik. Ve ikinci durum bir arkadaşlar. Açmadan önce size bir şey daha göstermek istiyorum. İlk olarak bir kadroma da bakın istiyorum arkadaşlar. Kadrom göstereyim. Burada değil. Buraya bakalım. Arkadaşlar kadrom böyle. Yani çok iyi oyuncularım var kadroda arkadaşlar. Yedeklerde böyle. Ederson'um var. Yani gördüğünüz gibi gerçekten de iyi bir kadrom var yani. Arkadaşlar. Ama şunu şuraya ekleyeceğim. Ay nereye ekledim ben bunu? Neyse yanlış yere ekledik, olsun. Şunu alıp durun. Neyse arkadaşlar bunları sonra yaparız. Biz devam edelim. Kadromu gördünüz yani öyle bir kadrom var. Şimdi devam edelim toplarımızı açmaya. Girelim özele ve bir kez daha basıyoruz ve anlaş dedik. Nereye gidiyoruz?
Güzel bir ülkeye gidelim şöyle. İspanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Kaleci geliyor, kaleci geliyor, kaleci geliyor. Gene kaleci geldi arkadaşlar. Baya bir kalecimiz oldu. Yani bize kaleci lazım değil aslında. Tevakkilik gelmiş. Sevilla'nın kalecisi gelmiş arkadaşlar. İlerliyoruz. Ve şimdi arkadaşlar, şimdi siyah top açacağız sizlerle birlikte. Burada da aynı şeyler var. Siyah topu açacağız. Ve siyah topu ücretsiz dedik. Anlaş diyoruz. Ne gelecek arkadaşlar? Güzel bir ülkeye git. Nereye gidiyoruz? İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Sarı top geldi ya. Juventus'tan gelmiş. Vay, Juventus'tan kim geliyor? Bakalım. Chiesa geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi. Sağ kanat Chiesa geldi. Juventus'tan, yani işimize yarayabilir Chiesa. Ve şimdi de Juventus'tan bedava Paulo Dybala'mızı alıyoruz arkadaşlar. Bedava Dybala'mızı alıyoruz. Nereye gidiyoruz? İtalya'ya gidiyoruz tabii ki de arkadaşlar ve buradan da bedava Paulo Dybala'yı alıyoruz, 10 numaralı. 10 numara Paulo Dybala arkadaşlar. Ve bu bölümde Dybala çıkarmış olduk arkadaşlar. 91 oynuyor. Mükemmel bir oyuncu arkadaşlar. Yani şimdi ise bir tane Atletico Madrid topu açacağız arkadaşlar. Önce bir bakalım. Atletico'da ne isterim? Bu kimmiş? Felipe. Luis Felipe'yi isterim. Santrafor olarak Diego Costa olabilir. Ardından sağ kanat isteyebilirim. Correa'yı isterim. Koke vardı galiba yanlış görmediysem. Torreira'yı istemem gerekli değil. Sağ bek bunu da istemem. Yani arkadaşlar buradan isteyeceğimiz Correa veya Diego Costa olabilir arkadaşlar. Öbürlerine çok da lazım değil yani. Buradan bir tane açacağız. Öbürlerinden 3 tane açacağız arkadaşlar. Ve ilk topumuza basıyoruz. Ve anlaş diyoruz ve Atletico Madrid'den kim gelecek arkadaşlar bakalım. Hadi bakalım güzel birisi gelsin. Kim geliyor? Siyah top. Kim geliyor? 19 numara arkadaşlar. 19 numara kim bu?
Bakalım. Ve Diego Costa geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Diego Costa geldi. İstediğimiz oyuncu Diego Costa'yı almayı başardık. Ve başka Real Madrid, işte Atletico Madrid topu atmayacağız arkadaşlar. Şimdi Juventus, Bayern Münih ve Real Madrid topları açacağız. İlk olarak bir şuradan bir Bayern Münih topuyla başlayacağız arkadaşlar. Bayern Münih'e bir bakalım. Burada Neuer varmış ama gerekli değil, çok fazla kalecimiz var. Şuradan Thomas Müller'i isterim. Ardından bir de şuradaki Leroy Sané'yi isteyebiliriz arkadaşlar. Leroy Sané gerçekten çok işimize yarar. Leroy Sané ve Thomas Müller gelirse iyi olabilir. Ve hadi açalım. Kim gelecek bakalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi o ikisi gelirse iyi olur. Bağımsız. Alaba geldi ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle David Alaba geliyor. Çünkü bağımsız ülkeye gitti. Yani Bayern Münih'te de çok fazla bağımsız oyuncu var arkadaşlar. Kim gelmiş? Ne Süle gelmiş. Stoper gelmiş arkadaşlar. İyi, Süle geldi. Bunu da ekliyoruz. Şimdi öbür topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hadi be, bir Thomas Müller ya da Leroy Sané gelsin. Lewandowski'yi koymamışlar arkadaşlar. Gene bağımsıza gittik arkadaşlar. Maalesef. Kim gelecek bağımsızlardan? 18 numara. 18 numaralı Goretzka geldi arkadaşlar. Goretzka geliyor. Bu Dortmund'da oynamıyor muydu arkadaşlar? Yani ben Dortmund'da diye biliyordum. Yorumlara yazın hangi takımda oynuyor diye. Ve son Bayern Münih topumuzu da açıyoruz. Sonuncusu da geliyor arkadaşlar ve sonuncusu da geldi. Hadi bir Leroy Sané ver ya da Thomas Müller ver. Hadi be Konami. Gene bağımsız ülkeye gittik arkadaşlar ya. Arkadaşlar size demiştim bayağı bir burada bağımsız oyuncu var. 18 numara geliyor. Gene aynısı mı geldi ya? Aynısı geldi galiba arkadaşlar. Kim gelmiş? Gene Goretzka geldi arkadaşlar. İki Goretzka'mız oldu. Yani şimdi bir Real Madrid toplarına bir bakalım. Buradan yani stoperde Ramos var. Ramos olabilir. Bu kim? Asensio var. Ardından bu Casemiro var. Rafael Varane var. Sol bekte Mendy var.
Burada Luka Modric var. Kaleci olarak Courtois var. Yani bakalım şurada Benzema var. Benzema iyi, iyi iş yapar arkadaşlar. Bakalım ne gelecek ve toplarımızı açmayalım. Ve ilk top geldi arkadaşlar Real Madrid'den de. Bakalım ne çıkacak Real Madrid'deki ilk toptan. Bu kez bağımsız oyuncu olmadı. İspanya'ya gittik direkt. Sol ayak. O zaman Benzema değil. 11 numara. Kim geldi? Kim geldi? Tanıyamadım. Asensio mu? Asensio geldi. Arkadaşlar Marco Asensio geldi. Sol kanat. Zaten sol kanatta Messi'miz vardı aslında. Olsun. Bir top daha gönderiyoruz ve geldi. Bakalım kim gelecek? Kim gelecek? Bu kez evet gene İspanya'ya gittik. Bağımsız oyuncu değil. Sağ ayak. 10 numara Luka Modric geliyor arkadaşlar. Luka Modric geldi. Mükemmel arkadaşlar. Luka Modric çıkardık. Burada da. Luka Modric de güzel oldu. Ve son topumuzu açıyoruz. Son topumuz da geliyor. Bakalım son toptan ne gelecek arkadaşlar. Gene İspanya'ya gittik. Bağımsız oyuncu değil. Sağ ayak. 14 numara. Ve bakalım kim geliyor. Değişik birisi geldi arkadaşlar. Kim geldi? Casemiro geldi arkadaşlar. Real Madrid'in şu anda en yüksek sayıdaki oyuncusu Casemiro geldi ve son 3 tane Juventus topumuz kaldı arkadaşlar. Buradan kim gelebilir? Cristiano Ronaldo'yu alabiliriz. Ardından Arthur var. Sonra da Bonucci olabilir arkadaşlar. Bonucci de olabilir. Stoperlerimiz pek iyi değil çünkü. Ve topları açmaya başlıyoruz. İlkini dedik ve anlaş dedik. Kim gelecek? Kim gelecek? Bağımsız oyuncuya gitme. Bağımsız oyuncuya gitme. Güzel. İtalya'ya gittik. İtalya'ya gidiyoruz. Sağ ayak Ronaldo mu? Ronaldo mu? 13 numara. Kim geldi? Bir bakalım. Danilo geldi arkadaşlar. Sağ bek Danilo geldi. Ama ben Ronaldo'yu çok istiyorum arkadaşlar buradan. İnşallah bir Ronaldo alırız buradan da. Bakalım ne gelecek. Bağımsız mı? İtalya'ya gittik arkadaşlar bir kez daha. Ne geliyor? Sol ayak. Ronaldo mu? Ronaldo mu? 44 numara. Hayır, Ronaldo değil arkadaşlar. Maalesef Dejan Kulusevski geldi. Kulusevski işimize fazla yaramaz. Kulusevski sağ kanattan Kulusevski'yi aldık ve son topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Son topu anlaş dedik ve son topumuz geliyor. Kim geliyor son top olarak?
İtalya'ya gittik gene. Bağımsız oyuncu değil. Sağ ayak arkadaşlar. Ronaldo'yu çıkartamadık. Gerçi Ronaldo sağ ayakta. Ronaldo geldi arkadaşlar. Es Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'yu aldık. Mükemmel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, kadromuz çok güçlü oldu arkadaşlar ve bakalım başarılar gelmiş burada da 4 tane. Bunları sonra alırız arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.